Ümmü Atiye radıyallahu anha şöyle buyurur. Biz sahabi hanımlar bir cenazemiz üzerine üç günden ziyade yas tutmaktan nehyolunurduk. Ancak koca bunun haricindedir. Cenaze olduğunda güzel koku sürünmemek gibi bazı e, yasaklar kendilerine koyarak e, üç gün e, cenazenin arkasından üzülmek, üzüntü eseri ortaya koymak, bundan nehyedilik diyor. Eğer koca ise bu dört ay on gün veya duruma göre e, hamile ise hamileliği bitinceye kadar zamanı değişebilir. Bu esnada kocaya, e, kocanın arkasından üzüntü eseri ortaya konulabilir. Ama onun dışındaki anne, baba, kardeş gibi cenazeler için üç günden fazla yas tutmaktan, bu şekilde üzüntü ortaya koymaktan nehyolunduk. Bize nehyettiler bundan Efendimiz buyuruyor. Ancak koca bunun haricindedir. Onun için dört ay on gün yas tutardık. Yas tutarken gözlerimize sürme çekmez, süs için boyanmış kumaş giyinmezdik. Renkli kumaş, boyanmış kumaş. Sadece Yemen'in asp denilen kumaşından yapılan elbiseyi giyerdik. Birimiz hayızdan temizlenip gusletmek istediğinde azıcık kustu azfar kullanmamıza ruhsat verilirdi. Bu esnada güzel koku kullanmak da yasaklanıyor. Aynı şekilde bu yas tutma esnasında hayızdan temizlenince o zaman birazcık güzel koku kullanmamıza izin verilirdi. Bir de cenazelerin ardınca gitmekten nehyolunurduk. Kadınların cenazeyle birlikte cenaze namazına veya oradan kabristana gitmeleri yasaklanıyordu. Kocasından ayrılmış, boşanmış veya kocası ölmüş kadın baliga ise, buluğ çağına ermiş ise, Müslüman ise o zaman iddet müddeti içerisinde kocası öldükten sonra dört ay on gün beklerken yas tutar. Yani bazı kendisine yasaklar getirilir. Fıkıhta buna yas tutma diye tercüme edilen kelime hidat veya ihdat. İhdat veya hidat kelimesi Türkçe'ye tam karşılığı olmamakla birlikte yas tutma olarak tercüme ediliyor. Bu kelime lügatte men etmek, sınır koymak manasına gelir. Hidayet, ihdat. Yani kendi kendine bazı sınırlar koyulmuş oluyor kadınlar. Fıkıhta hidat ölüm veya kesin bain boşama sebebiyle, kesin bain boşama sebebiyle evliliği sona eren kadının evlenme yasağı bulunan iddet müddetince çevresinin garipseyeceği şekilde memnun ve mesrur görünmekten sakınmasını ifade eder. Yani sevinç eseri göstermez. Bu müddet zarfında kadın güzel koku sürünmek, yağlanmak, sürmelenmek, kına yakınmak, saç boyamak, güzel sarı ve kırmızı elbise giymek, zaferan ile boyanmış elbise giymek, yıkanmış olursa müstesna, ince keten ve ipek elbise giymek, gerdanlık, bilezik gibi takılara takınmak, süslenmek ve taranmak gibi şeylerden kaçınır. Yani taranmak, taranır saçlarını düzeltmek için ama süslenmek için taranması yasaktır. Bütün bunlar süslenmek maksadıyla yapılır. Süslenmek ise üzüntü göstermeyle bağdaşmaz. Ayrıca süslenmek erkeklerin kadına rağbet etmesini sağlar. Halbuki kadın iddet müddetince erkeklerden yasaklanmıştır. Yani burada iki hikmet var demek ki. Bir, kocasının arkasından üzüldüğünü göstermek. İki, erkeklerin kendisine rağbet etmesine engel olmak. Çünkü kadının bu iddet süresince evlenmesi yasaktır. Kocası ölen veya boşanan kadın iddet beklerken bir yabancının açıktan açığa onunla evlenme talebinde bulunması da caiz olmaz. Caiz değildir. Bunun, bu sebeple dolayı hidat, ihdat, yas tutma gerekli oluyor. Bu durumdaki kadın zaruret olmadıkça evinden çıkmamaya çalışır. Yas tutmanın, ihdadın vacip olduğu hakkında fakihlerin icmaı vardır. Bu İslam'ın emrettiği bir husustur. İhdadın kimlere vacip olduğu ve ihdat yapan kadının ne gibi şeyleri yapması vacip, müstehap veya haram olduğu fıkıh kitaplarında tafsilatıyla beyan edilmiştir. Bununla ilgili müstakil bölümler vardır. Müslümanların bu konuyu da bilmesi gerekiyor. Çünkü her kadının başına gelebilir, kocası ölebilir, kocasından ayrılabilir. Allah göstermesin, gecinden versin. Bunlar olduğunda da İslam'ın ona karşı koyduğu, onun için koyduğu bazı hükümler vardır. Bunları bilmek, bunları tatbik etmek de bir Müslümanın vazifesidir. Burada geçen kustu azfar, şifalı ve kokulu bitki köklerinden imal eden güzel bir kokudur. Bu güzel kokuyu hayızdan sonra kullandıklarını söylüyor Ümmü Atiye radıyallahu anh'a. Hayızdan temizlenen kadınlar guslederken kötü kokuyu gidermek için kullanırlardı. Çünkü hayız esnasında kan olduğu için o kanın kötü kokusunu, ağır kokusunu yok etmek, izale etmek için güzel koku kullanılması gerekiyor. Bu emredilen bir şey. Hatta bu kokunun kullanmanın yasak olduğu bir zamanda bu yas tutma günlerinde bile az da olsa kullanılabileceğini gösteriyor bu rivayet. Demek ki buradan da bu yas tutma esnasında bile koku kullanabildiyse eğer kadınlar gusülden, e, hayızdan temizlendikten sonra guslederken kullanmaları daha e, evladır, daha önemlidir. Demek ki guslederken hanımların e, güzel koku kullanmaları burada teşvik edilmiş oluyor.